Hamdi abi, senin ne işin var burada?
Ya Ahsen Hanım, vallahi tesadüfün de bu kadarı ya. Yani ben buradan geçiyordum öyle bir anda. Diyeceğim ama işte yalan söylememeye de yemin ettik. Ben şey için ya, teşekkür için. Sen geçen hani evi şey etmişsin de. Hayırlı olsun. İşe başlamışsınız galiba.
Evet abi, yeni başladım ben de. Eve katkı olur dediydim. Biliyorsun eşyalar yangında gidince alınacak çok şey birikti.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Allah hayırlı kazançlar versin.
Sağ ol abi. Ekmek parası işte.
Ah sen geçen bizim eve gelmişsin, evi derleyip toparlamışsın, her yeri pırıl pırıl etmişsin. Yani Allah senden razı olsun, çok sağ olasın.
Senin bize çok emeğin dokundu abi. Benim yaptığım bunun yanında hiç kalır. Bir fotoğraf gördüydüm. Onu en güzel yere koydum. Gördün değil mi?
Gördüm, gördüm. Görmez olur muyum? En çok da hoşuma gitti zaten, çok duygulandım. Çok sağ olasın. Ah sen sana bir şey diyeceğim. Sen öyle kendini bana karşı borçlu hissetme ne olur.
İnsanın ailesi uzakta bile olsa varlığı yeter abi. Görmek iyi gelir dedim. Çok iyi insanlara benziyorlar.
İyi insanlar. Hepsi de pırlanta gibiydi. Vallahi burnumda tutuyorlar. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Dağ dağa kavuşmaz ama insan insana kavuşur abi. İnşallah sen de tez vakitte kavuşursun kardeşlerine.
İnşallah. Dur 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 hele sen ne yapıyorsun ya? Dur ben taşırım, sen çekil.
Hiç olur mu öyle abi?
Olur olur, sen çekil hele, çekil. Ağırmış da ya. Hayatta imkansız diye bir şey var mıdır Sefer?
O nereden çıktı kardeş?
Vallahi insanın başına ne vakit ne geleceği hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsun mapustasın. Kardeşlerin sağa küsmüş. Bir bakıyorsun tam her şeyden vazgeçtim derken içine bir sevda ateşi düşmüş. Yakıp kül ediyor içine.
Aramıza hoş geldin Hamdi kardeş. Ne güzel işte ya. Daha ne istiyorsun? Hayatta sevda için yılmak kadar güzel bir şey var mı dünyada?
Öyle, öyle de zorluklar var be Sefer. Arada engeller var.
Ya sen merak etme. Gün gelir her şeyi aşarsın bir bir. Sevda için her şeye katlanılıyor kardeş.
Sen nasıl dayanıyorsun be Sefer? Yani yenge o kadar uzakta. Yıllar sonra kavuştuğun sevdan şimdi Irak ellerde.
Vallahi gönüller birse arada kilometrelerin önemi kalmıyor Hamdi kardeş. Sevda için her şeye katlanıyor insan.
Peki gönüller bir olmazsa? Yani karşı tarafın seni sevmesi imkansız gibi bir şeyse o zaman ne yapmak lazım?
La bu hayatta imkansız diye bir şey olmadığını birbirine sevdayla bakan herkeste gördüm ben. Diğer türlü nasıl bir araya gelip birbirlerini sevebileceklerdi kardeş? Ha? Sana benden tavsiye, içinde seni kül eden sevdan için bir şeyler yap. Vuslata ermek istiyorsan çabala. Hasret içini kasıp kavurmaz. Henüz vaktin varken sevdana sahip çık.